Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler diliyorum. Ben deniz Ahmet Taş getiren e, İslamdan Hayata Ölçüler programı içerisinde muhterem Nurettin Yıldız hocamla birlikteyiz. Bugün e, yine hayatımıza İslamdan Ölçüler taşıma hayatımızı İslamla yeniden belirleme noktasında müzakerelerimize devam edeceğiz. Ee, i̇man esaslarımız, amentümüz, hayatımıza nasıl yansımalı konusunu e, konuşuyorduk. Onun başında da e, Allah'a iman, e, yani iman esaslarımızın e, ilki olan Allah'a iman. ...nasıl anlaşılmalı, hayatımıza nasıl e, tesir etmeli... ...bunun üzerinde duruyoruz, değerlendiriyoruz. Bizim gazeteciliğimiz de olduğu için medyaya da bakıyoruz. Bugün... ...önümde bir haber var. Hocam oradan e, başlayalım <laughs> e, diye düşünüyorum izin verirseniz önce hoş geldiniz diyeyim tekrar. ondan ee, sonra kan davasıyla gelen katliam haberin başlığı bir, bir, gazetenin manşeti bu. İşte beş kişi öldürülmüş kan davası sebebiyle. Ölenlerden ikisi çocuk bir kadın var ee, öldürülmüş Mardin'in Savur ilçesinde. Şimdi mesela böyle bir şeye nasıl bakmalı? Yani burada e, diyelim öldüren insanın e, Müslümanlığı söz konusu ise e, Nasıl bir Müslümanlıktır bu? Bu kişinin e, mesela Allah Teala ile ilişkisi nedir? Yani burada bir amentü varsa Yani bu amentü nasıl bir amentüdür ki? Yani beş kişinin işte bir kan davası içine giriliyor, beş kişi öldürülüyor e, vesaire. Yani siz de mesela böyle bir başlığın insanın amen tüsüyle ilgili olduğunu düşünür müsünüz? Yani genel olarak insanımız işe bir de böyle bakmalı mı? Yani biz böyle bir Büyük günah değil mi insan öldürmek Büyük günah sayılıyor Böyle bir büyük günah içine Girdiğimizde e, Yani imanımızda da bir şeyler olur mu Allah ile ilişkimizde de Bir şeyler olur mu Amentümüzde bir eksiklik Söz konusu mu ki e, Bu tarz şeyler Yani bazen de e, Yani böyle bir cinayet Katil değil de Daha farklı ihlaller de söz konusu e, Olabilir Evet Nasıl bakmalı? Buradan yani sizi meseleyi amen tüyle ilgilendirir misiniz hocam? Şimdi evvela e, bir insan öldürmek beş değil. Bir insan öldürmek bütün insanlığı toprağın altına gömmek gibi. Evet. Kur'an Kur'an Kur öyle. Yani, Kur'an'ın temel ölçüsü evet, bu. Evet. Ve ebedi cehennem tehdidi var. Evet, maazallah. Evet. İmansızlık sözünü kullanmayalım. Evet. Ee, yani o Allah Teala'nın bildiği bir şey. Fakat tehlike bu. Ee, i̇manla bağlantısına gelince biz insanı Allah Teala'nın Ehseni takvim ve esfeli safilin dediğimiz iki uç noktada bulunabilecek kıvamda yarattığımız yani insan evet, gidip gelebilecek en o. iyi seviyede de olur en kötü seviyede de olur. Evet. İsimler üzerinden e, benzetme yaparsak Ebu Bekir radıyallahu anh da olur her insan. Ebu Cehil lanetli de olur. Evet. Her insanı yaratırken Allah Teala ve hedeynahun necdeyn buyuruyor ya Kur'an-ı Kerim. İki tarafa da uygun yaratıyor. Evet. Yani bir insan yeryüzünün en güzel ahlaklı, faziletli insan olma istidadına sahip yaratılıyor. Evet en ters tarafta şirretliğin başında gelecek bir insan olma kabiliyeti de insana veriliyor. İman dediğimiz şey bu orta yerde yaratılmış insanı artı en son noktaya doğru çeken gücün adıdır. Evet. İman yoksa zaten eksi tarafta kalıyor insan. Evet. İman varsa ortadan yukarı doğru Ebu Bekirlik makamına doğru yükselmeye başlıyor. İman güçlü oldukça, iman aktif oldukça, meleklere iman, kadere iman, peygamberlere iman, Allahu Teala'nın zatına gerçek manada iman yerine oturdukça, beş kişinin katili değil, beş sivri sineğin bile öldürülmesine razı olmaz bir insan çıkıyor ortaya. Evet. O yüzden işte anne baba çok mesul çocuğuna bu imanı yüzde evet. yüz aşılayıp aşılayamadığından. Bunun için bir muallim ayağının dibinde kırk sene şükredilmeye değer bulunuyor. Hayrı öğretiyor çünkü. Evet. Yani insan ortada yaratılmış. Büyük bir tohum gibi toprağını uygun bulursan orada koca bir çınar oluyor. Yoksa çürüyor. Evet. Depoda çürüyebiliyor. Sulada çürüyebiliyor. Bu sebeple iman yeryüzünde gerek şahıslar olarak ve gerekse toplumlar olarak bulunduğu sürece bu katliamlardan e, bu kötülüklerden uzak kalınacak iman ya kökten kaldırılıp götürüldüğünde veyahut da kalitesi düşürülmüş orijinal olmayan bir imanla müslümanlar müminler yaşadığı sürece bunlar ortaya çıkacaktır bunun en canlı örneği hani bıçakla kesip atmak diye bir deyim var ya evet. bıçakla kesip attı diyoruz Ashab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve Efendimiz'den 5 sene öncesi adı şanı bilinen bir hayattı. Kendi çocuğunu gömen, su diye alkol tüketen, kaba saba vuran, kram insanlar. Bunlar uzun bir rehabiliteden geçirilip Medine'ye getirilmediler. Evet. Mekke'den Medine'ye gelişleri olsa olsa beş gün sürdü. Hadi on gün sürsün diye mi evet. çölde sürdü. Yani bir rehabilitasyon yok ortada. Evet. Bir iman kampına alınmadı bu insanlar. Evet. Yani salı günü ben Medine'ye gideyim iman edeyim dedi. Geldi Medine'ye salı günü iman etti. Evet. Öbür gün bu insanlar meleklerin imreneceği kıvama geldiler. Ama özellikle vurguluyorum. Bir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz oturup ya Rabbi bu adam ahlaklı olsun diye dua etmedi kimse için. Evet. Dua ile değil. Evet. Herhangi bir kimseye bir cips takılmadı yani böyle bir ilave beyin evet, takılıp. Evet. Yeni bir insan. Yeni bir insan ameliyatla beyin dönüşümü evet, yapılmadı. yapılmadı. evet. Üç. Bu insanlar uzun süreli kampa alınmadılar. Bir saatlik kampa bile alınmadılar. Evet. Yani yeni bir Müslümanlık kampı vardı da ha, onun eğitim, içinde e, yoğurulmadılar. Saat evet. günlerce işte. Evet. Namaz için bile kampa alınmadılar. Orada kılarken gördüler. Mesela bir sürü hadislerde görüyoruz. Ee, sahabi namaz kılarken gülüyor mesela. Sahabi evet. namaz kılarken konuşuyor mesela. Demek ki bir eğitime alınmadılar. Mescidin içinde zamanla yoğuruldular. İbadetleri yoruldular. pratikle öğrendiler. Evet. İbadetleri Ama özellikle. Ama ne oldu? Babasının karısıyla evlenecek Kapasitede insanlardı bunlar, Kur'an'dan öğreniyoruz. Evet. Vahşet. Yani ona yani. uyarıyor, Kur'an değil mi o, o konuda? Ya kötü bir şey diyor, nasıl babanızın hmm. karısıyla evlenirsiniz, evet, üvey evet. annenizle yani evlenirsiniz. Evet, evet. Bu kapasitede insanlar geliyor, mahrem olan, olmayan diye ayırıyor karşı cinsi. Evet. Ve ebediyen güvende hissediyor kadın kendisini ona karşı, yabancı bir evet. kadın bile. Evet. E, alkol bir saat içinde yok deniyor, yok oluyor. Cinayetten korkuyor. Bu insanlar tek şey iman fiilen bunların içine girdi. Evet. Demek ki bugün mümin insanlar olduğumuz halde üç kuruş etmez bir, beş kuruş etmez deniyor ya Anadolu ifadesiyle. Evet, evet. Çok basit seviyesiz bir iş için Ebedi cehennemde hadi diyelim cehennem ihtimali tövbe edeceksin uzak diyelim. Evet. Ebedi zindanlarda kalacaksın. Hiçbir zaman evinde oturup bir çay içemeyeceksin ömrünün sonuna yani kadar. Evet, evet. Buna razı oluyor bir insan ya da böyle bir işin kiralığı olmaya razı oluyor. O daha seviyesizce. Evet, daha seviyesiz. O daha seviyesizce. Başkasının intikamı için sen ömür boyu zindanda evet. kalıyorsun. Bu insan seviyesini düşünüyoruz. Bunun adının mümin olup olmadığını tartışmıyoruz. Yani onu evet, tartışmıyoruz. Mi? Belki de bunların yani mümin olduğunu kabul ediyoruz. Var Varsayıyoruz Var sayıyoruz mümin olduğunu. Varsayalım. Kabul etmek çok zor hocam. Varsayalım, varsayalım. Evet. Yani tabii burada, burada biz en uç ya insani suçlardan birini aldık Yani daha farklı şeyler de olabilir Bir insana aldatmak mesela Yalan söylemek mesela Değil mi yani Hocam gıybet Gıybet, gıybet gıy mesela Öldükten değil mi? sonra etinden kebap yapmak Yapmak gibi yani, tanımlanıyor Kur'an'da Bunlar mesela Yani bunları yapan insan Mesela Allah ile ilişkisi nasıldır Yani mesela Allah görüyor Değil mi? Allah'ın hoşnut olmadığı bir davranış bu. Kur'an'da bunlar böyle bir bildiriliyor. Bunlar şimdi bunu nasıl yapar bir insan? Mesela e, ben şunu merak ediyorum. Oradaki psikolojisi nedir insanın? Yani tedavi edilmesi gereken yanımız nedir bizim? Ya yani onu biraz konuşalım. Çünkü bazen de bunların farkında olmadan ya mesela nasıl bir Allah telakkisi var ki biz onun hududunu çiğneyi veriyoruz, geçi veriyoruz ve bu, Burada bu çok önemli bir nokta var evet, hocam. Evet. Şimdi bir insan iman etti sıfır noktasındaydı. Evet. Şimdi iman etti artıya doğru yükseltiyor evet, imanı. Evet. Şeytan bu iman ettikten sonra bırakmıyor ki tekrar eksiye doğru çekiyor. Evet. Şimdi insanı eksi noktaya yani kötülüğe doğru çeke, çeken şeyler de devam ediyor. Evet. Bu mesela dünya hırsı. Evet. Mesela ırkçılık. Evet. Mesela cinsel şehvetimiz. Evet. Mesela şöhret. Mesela koltuk hırsı. Bunlar hep eksi tarafa doğru çeken şeyler. Mümin olunca insan, evet. eğer dünya hırsını, ırkçılığını, cinsel şehvetini şeriatın ölçülerine yani dinin ölçülerine doğru teslim etmezse, imanı her sabah namazında onu bir kere çağırır, Allah en büyüktür gel der, onu bir duyar şöyle bir meltem gibi geçer o rüzgar. Ama içi kavuran o ırkçılık, şehvet para hırsı, dünya hırsı, akrabaya düşkünlük, e, koltuk hırsı, makam düşüncesi bunlar 24 saat aktif olarak çekiyor. Yani bir insanın işte cinsel şehveti 24 saat devrede, uykudayken bile devrede. Evet. Eğer iman sadece ezanlardan ibaret olursa, cuma akşamları Kur'an okumaktan ibaret olursa bir güç günde 10 dakika çekiyor, öbürü 23 saat 50 dakika çekiyorlar. Evet. E belli ki her an kayacağı taraf, yani kimliğini koyacağı taraf, yoğun çekimin olduğu taraf olacak. Evet. Yani iman tıpkı bir evin kışın ısıtılması gibidir. Yani dışarıda eksi 5 derece varken, siz artı 5 yapacak bir yakıt malzemesi kullanmadığınız sürece, evet, dışarıdaki geçiyorsun. ile, dengeyi kuramazsınız üşürsün, üşürsün. zarar edensiz olursunuz evet. bu da neyi gösteriyor hep söylüyoruz ya mümin iman ettim gittim demekle kalmaz melekleri yanında hissedecek evet. Allah'ın bakışını yanında hissedecek bu da ancak sürekli mümin bir cemaatin içinde olmakla olur haramlardan uzaklaşmakla olur bir de bu asrın başımıza gelen musibeti mubah çılgınlığına ara vermekle mümkündür Hmm. Yani mubahları sınırsız tuttuğumuz zaman işte hep ekmek örneğini verelim. Ekmek mubahdır ama günde 8 ekmek, 9 ekmek yerse bir insan bu mubah harama dönüşür. İnsanı helak eden bir haram olur. Ya bu mübah hassasiyetinin, onu sınırlı tutma hassasiyetinin yani genelde sadece mesela işte Allah dostlarına has bir hassasiyet olduğu gibi bir algı var. Halbuki, Allah dostu olmak isteyen herkesin hassasiyet. Herkesin hassasiyet tabii. göstermesi Yani, yani. bu hocam müsaade edersen konumuza biraz yan bir taraf açalım. Niye Allah dostları deyince her toplumda 10 kişiyi ayırıyoruz da Çok, Allah evet. Allahu veli'l-lidine amenu. Evet. İman edenlerin evet, yani, velisidir dostu, Allah. Evet. Onlar, yani her mümin niye bunu mezar, genelde de mezardaki üç kişiye Allah dostuydu. Biz Allah düşmanı öbür taraf Allah düşmanlığı kalıyor. <laughs> evet. Yani bu deyim bir defa üzücü hocam. Doğru, doğru. Yani çok sınırlı insanlara hasretme yani, yani o da kendimizin üstünden bazı şeyleri adeta atmak gibi değil mi öyle de bir tarafı yani, var. Yani onlara mal ediyoruz onlar da şefaat eder nasıl olsa bize diyoruz gene kendimize pay çıkarıyoruz aslında. Evet. evet. Dolaylı olarak dostların eteğinde kalalım diyoruz dostluk daha üstün bir mertebe. Evet. Yani ashab-ı kiramdan Allah onlardan razı olsun söz ederken Kur'an-ı Kerim'imiz çoğul zamiri kullanıyor. Onlar diyor allah teala. Teala. Halbuki içlerinden birkaç kişiyi kastediyor o konu mesela. Evet, evet. Ama çoğulu, hepsine mal hepsine ediyor. Çünkü ediyor. iman ortak kavram. Evet. Dolayısıyla burada tekrar konumuza dönelim. Ben yani bir ara parantez evet, açayım evet. dedim. Yani evet. Allah dostları, bize düşmanlık kalıyor yoksa. Aynen öyle, evet, yani. doğru evet. Şimdi burada şeytan 24 saat kışkırtıyor. Evet. Nefsi kullanıyor. Nefis şeytanın ara şirketi, taşeron şirketi onu evet. kullanıyor, şunu yap bunu yaptır evet. diyor ama proje şeytanın projesi evet. çok eskiden beri e bu cinayet davasında şeytan ilk defa Kabil ile Habil arasındaki fitneyi körükledi, evet. Kabil'i kışkırttı yani Kabil bir peygamberin yavrusu olarak dünyaya evet. geldi, bir peygamber çocuğuydu, akşama kadar Adem Aleyhisselam ona nasihat ediyor herhalde evet, tabii. Sabahleyin okşadı, sokağa gönderdi diyelim bizim deyimlerimizle Sabahleyin şeytan Adem Aleyhisselam'sız bir 10 dakikayı fırsat bilip cinayeti işletti ona. Evet. Dolayısıyla bizim şimdi evimizdeki televizyon yayını, evimize koyduğumuz gazetelerimiz, arkadaş çevremiz, mesela gittiğimiz düğünlerimiz, evet. mesela oturduğumuz bir çay bahçemiz, mesela okul arkadaşlarımız, mesela iş yeri arkadaşlarımız, izlediğimiz haberler, Evet. Bütün bunları topladığımızda ne tarafa doğru çekiliyoruz bellidir. Yani aldığımız mesajlar bunlar. Bütün bunlar mesaj kaynağı. Biz bir haber zaten. bülteni evet. izlediğimizi zannediyoruz. Evet. Hayır. O haber bülteni bitiyor, televizyon kanalını kapatıyorsun, gazeteyi kapatıyorsun. Beynimizde bıraktığı izi ölçemiyoruz ama evet, 20 ölçemiyoruz. sene sonra belki o haber karşımıza çıkıyor. Evet, evet. Şimdi bu cinayete bulaşan insan Allah hidayet nasip etsin. Cehennemden muhafaza buyursun. Ebedi cehennemde kalacak. İmansız giderse ahirete ki bunun ne kadar imanla gideceği de meçhul. Çok büyük bir suç işledi. Buna alet olanlar, prim verenler, teşvik edenler. Ee, şimdi bu insanın e, bu cinayeti 3 dakika içinde karar verip işlediğini kimse iddia edemez. 30 yıllık birikimdir bu. Evet. Ya 10 yaşında bir çocuktur. Her sözü e, iradesiz bir şekilde tamam bunu öldür denip akıbetini düşünmeyecek bir seviyede bir iş yapmıştır büyük bir insansa yıllarca namusu korumak yanlış bir şekilde onun zihnine yerleştirilmiştir. Akrabalık yanlış bir şekilde yerleştirilmiştir. İşte ağalık üstün evet. olma yanlış bir şey. Silahın bir insanda müdafaa için değil saldırı için olacağı düşüncesi filmlerde, <laughs> hikayelerde, keloğlan olan masallarında hepsinde anlatılmıştır. Evet. E, neticede bu ağzına kadar dolu bir fıçı gibidir artık. Evet. İman da sürekli bunu boşaltıp e, hayır dolduracak, temiz dolduracak bir düzeyde değil. Evet. Şer bunu doldurmuştur. Son bir kelimeyle kurtar namusunu dendiğinde namusunu kurtarıp kendi helak olmuştur. Nasıl kurtardıysa evet. namusunu maazallah. Burada üstadım, Bazen o yani namusu kurtarma dediğiniz şey yani kan davasında ilk suçu işleyen öldürülmüyor malum. Yok canım o gideli yani, çok olmuş. O gideli çok olmuştur. <laughs> çok olmuştur. Yani son, çok sonraki insan e, işte e, öldürülmüş, hedef olmuş oluyor. Bir kirli çukurun içine atılma sırası bu. Evet, kan evet, davası evet, dediğimiz evet. şey e, aslında bir intikam da değil, rolü oynama yani sülalenin evet. rolünü oynama. Hapse girerken övülerek, övünüçlü bir evet. şekilde yani biz boşuna gelmedik namus evet, davasından evet. geldik Allah muhafaza buyursun burada üstadım Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini böyle ciddi ciddi düşünmemiz gerekiyor Kur'an-ı Kerim zulüm görenin gördüğü zulmü anlatması dışında kötülükleri konuşmayın diyor evet yani doğru bir olay hakikaten Mesela bu medyatik boyutu bu bunun. Evet. Bu şimdi haber verildiği kadar ne kadar bu adama helal olan namusunu kurtarmış dedirttiğini de hesap etmemiz lazım. Evet, O medya rolü açısından. O, o açıdan e, biz bakmayalım. Hadise, biz hocalık evet. açısından <laughs> bakalım ama bunun negatif etkisi de var. Doğrudur. Trafik Doğrudur. kazalarının negatif etkisi var. Mesela medyada e, intihar haberlerinin verilmemesi yani ahlak olarak benimsenmiştir. Yok genel medya ahlakı çerçevesinde yani intihara özendirme boyutu olduğu için. Yani Ama buna rağmen verilebiliyor. Veriliyor tabii veriliyor. Resim da. resimleri gölgeleniyor Doğru, Yani veriliyor. o hassasiyet yani gerçekten çok farklı bir hassasiyet medya açısından onun da altını e, çizmiş olduk hocam tabi yani kan davası konusunda da e, Allah razı olsun geniş ölçüler verdiniz o önemli ama yani asıl meselemize de e, dönersek yani ya bu insanın e, bu tür sınırları aşarken yani gıybeti vesaire gibi yani Allah Teala ile ilişkisi ee, sanki gündemde olmayan bir ilişki gibi Hıcan, hadis-i şerif bunu evet. bitiriyor. Evet. Zina ederken zina eden, Evet. filan suçu işlerken filan suçu işleyen insan o anda mümin değildir diyor efendim Evet ben de o hadisi yani hatırlatacaktım o mümin. yani mümin yalan değildi. söylerken insan diyor mümin, mümin olarak söylemez. Yani bu demek ki bir tür kalp krizi gibi o anda akım duruyor. Evet. O anda hayatta değilsin sen. Evet. sonra dönebiliyorsan bir daha dönüyorsun evet. ama yani bu kadar kötü bir kopma evet. olduktan sonra imandan ne kadar dönüyor insan o da şüpheli evet. bir şey yani acaba diyorum burada yani insanların Allah Teala'ya yönelik idraklerinde de bir problem var mı? hani Kur'an'da işte ve evet. ma kaderullaha hakka kadri yani Allah Teala'yı yani gerektiği şekilde hakkıyla tanıyamadınız. hakkıyla tanıyamadınız, diyor. Yani takdir edemiyorsunuz. Takdir edemiyorsunuz diyor. Yani nasıl bir şey bu? Yani biz mesela sade insanlar diyelim. Yani sade insanlar. Yani nasıl bir takdir eksiği yaşıyoruz ki? Yani mesela yalan söylüyoruz. Allah Teala yalan söylemeyin, zina etmeyin dediği halde bu bir idrak eksikliği gibi de mi düşünülmeli diyorum ben? Bir defa sıfır hatalı insan olmaz. Evet. Yani illa evet. insanız ufak tefek kırık döküğümüz olacak. Evet. Sıfır olması mümkün değil. Böyle bir beklenti içinde de olmamak evet. lazım. Evet. Gerçekçi olmak lazım. Tabii. Ama hiçbir şey olmamış gibi davranan da olmaz. Evet. O da mümin değil. Evet. Ortası nedir ufak tefek yani hatalar yapan ama anında toparlanan insan mümin evet. insandır Burada e, polisten korkmakla kanundan korkmakla Allah'tan korkmak arasındaki farktır bu Evet Yasal olarak suçlu hissetmediği sürece vatandaş kendisini polise karşı dik duruyor Evet Çünkü yasaların belirlediği şu hatayı yapmadım ben diyor ama evet. hata yapmış da yasa bunu hoş görüyormuş evet. belli ölçüde mümin ise mükemmele talip olduğu için meleklerle yarışan insan olduğu için yasalar ona izin verse de hatta yasalar soruşturmayacak, kovuşturmayacak olsa bile müminin vicdanı onu ezmeli evet. bu da en başta söylediğimiz gibi bir merhaledir, bu bir, bir seviyedir evet. yani bu seviyeye gelinceye kadar savaşacak mümin. Kiminle evet. savaşacak? Nefsiyle, cehaletiyle, bilmezliğiyle, ayet bilmez, hadis bilmezliğiyle savaşacak. Yani burada hatırlarsanız daha önce defalarca konuşmuştuk. Bir mümin amentü billahi ve melaiketü diye sayıyor. Tamam bu güzel böyle başlayacak. Ama mesela e, yatsıdan sonra amener resulü okuyun yatın. Niye diyor peygamber efendimiz aleyhisselam bunu da bir düşünecek. Hmm. Mesela pek çok mümin kardeşimizin evinde İsterseniz onu kısaca niye okuyun diyor. Yani kısaca bir izah edelim hocam. Yani Evet, niye e, edelim? Değil mi? Çünkü yani şimdi dinleyicimiz de ya acaba niye diyordu yani değil mi? Onu da merak şimdi, edecek kısaca. Bakara Suresi'nin son iki hikayeti. Evet, son iki ayeti. Efendim Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem ne buyuruyor? Bunu her gece yatmadan okuyana o gece yeter diyor. Evet. Yastından sonra imam efendilere biz bunu okutturuyoruz. Evet. Aslında her mümin kendisi okumalı. Kendisi okumalı. Amin Resulü bima unzileyim Rabbi vel mümin. Burada ya da imam efendi okurken kendisi de tekrar edebilir değil mi hocam? Tekrar edebilir ama okunan Kur'an'ı dinlemek esas yani. olan. Evet. Dinleyecek. Evet. evet. yatarken de çamaşırını çıkarken okuyabiliriz. Doğru, Açıp evet. okumak hı hı. diye bir şart yok. Doğru. 10 gün tekrar etse 11. gün okuyacak. Toplam 3-4 satırlık bir şey. Evet. Şimdi burada Kökten iman tekrar sayılıyor her akşam. Evet. Ondan sonra Allah'a yalvarılıyor. Zorlandığımız şeyi bize verme Ya Rabbi. Evet. Eski ümmetlere verdiğin eziyetleri bize verme. Kafirlere karşı bize yardım Gardım et, merhamet evet. et. Bir mümin profili iki ayetin içinde çiziliyor. Evet. Mümin hatırlıyor. Bunu mümin körü körüne okuyunca sevap işlemiş oluyor. Evet. Şuurlu bir şekilde okuyunca konsantre olmuş oluyor. Evet, evet. Çok basit bir örnek daha. Mesela Kunut duası okuyoruz değil evet. mi vitirde? Vitir namazında. Kunut son e, rekatta son okuduğumuzdur. Evet. Muhteşem bir duadır aslında. Evet. Manası Mümin ne yapıyor? Ve nakhla'u ve netruku men yefcurum. Son sözleşmede Rabbim ben sana söz veriyorum sana karşı cephe almış hiçbir kafirle facirle artık bir arada durmayacağım diyor. Müthiş bir şey. Sabahleyin bankaya gidemiyorsun bir daha eğer şuurlu bir şekilde bunu söylediysen. Yani evet, mesela değil gece mi? namazlarında evet. akşam ve sabah gecelerinde Kafirun ve İhlas Suresi'ni zammüsür olarak okumak sünnettir. sünnettir evet. E, Kafirun ve İhlas Suresi birisi nefi yani kafirleri reddetme, öbürü de Allah Teala'yı kabul etme İhlas evet. Suresi. Bir anlamsızlık bulutunun altında bocalıyoruz biz aslında. Evet. Bir ne yaptığımızı bilsek ki asas iman bu zaten zaten 24 saat tazelenen bir imanla yaşıyoruz biz. Evet. Yaşatılmamız takdir buyurulmuş. Mesela İhlas Suresi Kur'an'ın üçte birine denktir diyor. 3 defa okusan Kur'an olur diyor. Ya bu bir satır nasıl Kur'an'ın bütününe denk oluyor? E Kur'an hep Allah'ı anlatan bir kitap olunca İhlas Suresi tamamına bile denk olur. İhlas evet. Suresi adı üstünde evet, evet. Allah'ı anlatıyor. Burada hocalarımıza çok iş düşüyor. İhlas Suresi'ni ezberletirken İhlas ruhu da vermek gerekiyor çocuklar. Evet, evet. Yani bunu bir parola gibi, yani elektrikli işte bir parola gibi. İhlas da gibi. hocam. Yani insanın hani o vema kaderullah, hakka kadri, onu idrak noktasında, değil mi bize evet. verilen bir ölçü, bir çerçeve, ihlas. Yani orada siz de çok o çok güzel onu, yani anlamsızlık bulutu içindeyiz dediniz. Yani belki de asıl zaafımız o. Değil mi? Yani <laughs> o anlamsızlık bulutu bizi nasıl etkiliyor? Yani neleri kaybediyoruz? Ne tür hassasiyetlerden yoksun hale geliyoruz? Yani bu da e, çok önemli. Hocam kısa bir ara vermemiz lazım. Buyurun hocam. Aslında bu Allah Teala ile insan ilişkisi noktasında bir takım felsefi şeyler de var. Yani Allah inancının sınırlandığı deizm gibi ondan sonra e, agnostisizm gibi şeyler. Biraz onları da konuşalım. Böyle yanlış idrakler noktasında ikinci bölümde onu da konuşalım diye İnşallah. düşünüyorum. İnşallah. Kısa bir ara vereceğiz sonra beraberiz.